Burada Shoei X-Spirit 3'ü görüyoruz. Bu kask tam kapalı bir yarış kaskı ve özellikle bu amaç için üretildi. Eski X-Spirit 2'nin geliştirilmiş bir versiyonudur ve bugün mevcut olan en iyi yarış kasklarından biri olarak tanınmaktadır. Dış kabuğu AIM Plus teknolojilerinden yapılmıştır ve bu öncelikle cam elyafı olduğu kadar organik elyaflardan bir karışımı olduğu anlamına gelir. Havalandırma bir yarış kaskı için gereklidir. Bu nedenle X-Spirit 3'te 6 giriş ve 6 çıkış deliği bulunmaktadır. Bu X-Spirit 3'ün önemli bir özelliğidir. Vizör günlük lens için hazırdır. Vizör kapalı iken kaskın kabuğuna düşer ve bu aerodinamikliği ve ses izolasyonu arttırmak için sıkı bir şekilde oturmasını sağlar. Shoei'nin iç astarı çıkarılabilir, yıkanılabilir, nem emicidir ve antibakteriyeldir. İç astarı ayrıca daha iyi başınızın şekline uyması için ayarlanabilir. Bu kask aynı zamanda Emergency Quick Release System ve güvenlik için bir EPS katmanına sahiptir. Daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın.